Mezunlarınız hangi okullara gidiyor?
Aslında en güzeli, en mutluluk verici ve aynı zamanda gurur verici olan da bunun sonuçlara yansıması. Çünkü öğrencilerimiz mezun olduklarında kendi istedikleri, kendi hedefleri doğrultusunda lise yolculukları yapıyorlar. Bunu görmek, bunun gerçekleşmesine de payımızın olması, az önce bahsettiğim bu gelişim alanlarının hepsinin birden desteklenmesi aynı zamanda çeşitliliği de sağlıyor. Bunun da bir zenginlik olduğunu düşünüyoruz. Bugün öğrencilerimizin biz yedinci sınıftan itibaren hedeflerini sormaya başladığımızda bazıları L G S sınavıyla girilen, yüzdelik dilimleri düşük, puanları çok yüksek okulları hedefliyorlar. Bazıları spor alanında gelişim, daha doğrusu eğitim almak istiyorlar. Bazıları güzel sanatlarla yapmak istiyorlar kariyerlerini. Dönüp baktığımızda şimdiye kadar verdiğimiz tüm mezunlar bu hedefleri doğrultusunda istedikleri türde okullara yerleşti. Bu da bizim için çok mutluluk ve gurur verici.